Alo.
Çoban Efendi.
Söyle.
Böyle mi açıyorsun sen işvereninin telefonunu? Kamyonla para veriyoruz sana.
Daha çok vereceksin.
Verelim vermesine de. Kız evimize kadar geliyor, sende hala ses yok.
Sen öyle san.
Bir de suratıma kapatıyor. Ben işini iyi yapan insana büyük saygı duyarım.
Daha iyi olayım mı?
Yolla. Yolla ama fotoğrafını değil. Kızı yolla. Hangi adrese yollayacağını biliyorsun.
Emin misin?
Beni bir daha arattırma.
Belki sana öyle söylememişti.
Sen ne diyorsam onu yap. Ya yap ya da yapma. Evime gelen kızı ben de bulurum. Gerisini yaptıracak birini de bulurum.
Yolla diyorsun yani kızı öteki tarafa.
Uzatma.
Emrin olur.